İyi nöbetler.
Eyvallah.
Vay be. Bir de kız evlat öz evlattır derler. Hani hiçbiri yok.
Yakışıklı. Hop artist, nereye böyle?
Pardon, bana mı dediniz?
E burada başka artist mi var? Hadi atla da gideceğin yere kadar bırakalım seni. Hadi hadi gel, nazlanma.
Yani bu kadar ısrar ediyorsanız... Tabii şoför Nebahat Hanım için de uygunsa... Yani bir sıkıntı yoksa...
Var.
Ya alo, alo, hop, hop. Nasıl şaka bu şimdi ya?
Gel gel. Babacığım.
Ay, oy, oy, özlemiş bunlar beni, özlemişler.
Hadi yine iyisin Kuzey. Şeref amca sağlam adammış. O gün öyle sert yapınca ben bile ikna olmuştum parayı vermeyeceğine.
Uzatma Sadullah. Senedimi ver, seninle alacak verecek işimiz bitsin.
Seninle çalışmak güzeldi Kuzey. Darısı diğer işlerimizin başına.
Çocuk mu kandırıyorsun sen? Ben bir daha o tufaya düşer miyim?
Düşmezsin, onu biliyorum zaten. Ama ben sana faizle borç vereyim demiyorum ki. Ortak olalım diyorum.
Ortak olalım.
Bak, hakkında biraz araştırma yaptım. Neden burada olduğunu, şirketini niye kurtaramadığını, aslında ne kadar iyi bir mühendis olduğunu, her şeyi biliyorum.
Biliyorsun tabii. İşin bu çünkü. İnsanların yaşadıkları felaketleri fırsata çevirmek, değil mi?
Yok, sen beni anlamadın hala. Peki, şöyle yapalım. Ben sana bu çeki yüzde elli sermaye olarak geri vereyim. Tamam mı? Sen de bana bir gemi yap. Ortak.
Gemi.
Ama adı Kuzey Yıldızı olacak. Müşterim öyle istiyor.
Bu müşteri...
Baban. Al işte sana babanla barışma fırsatı. Ee, ne diyorsun? Hı? Ortak mıyız? Yapacak mısın bu gemiyi?
Gemiyi benim yapacağımdan babamın haberi var mı?
Henüz değil.
Anacığım.
Oğlum, şehir kavuşturana. Kuzum, aslanım.
Anne abartma istersen. İstanbul'dan geldiğimde böyle karşılamadın beni.
Çok özledim. Kuzey, zayıfladın mı sen?
Yo. İki günde zayıflanır mı ya?
Vallahi zayıflamışsın. Dur bakayım, bakayım. Aa, ne yapayım sana, ne istiyor canın?
Kuzey Yıldızı'nı. Burada mı hala?
Duruyor elbet.
Sen onu bana.
Bunca yıl sonra ne edeceksin Kuzey Yıldızı'na?
Daha büyüğünü yapacağım.
Oo, oğlum hemen getireyim, hemen, hemen, hemen.
Böyle insan mı sevilir ya?
Ömer bana nasıl böyle bir şey yaptı hala aklım almıyor. Bu saatten sonra kime nasıl güvenirim bilmiyorum.
Güvenemezsin. Seni yarı yolda bırakan en güvendiğinse, sana yalan söyleyen en sevdiğinse, yirmi senede uğraşsan bir daha kimseye güvenemezsin.
Ne olacak peki şimdi?
Ömer'i karşına alıp konuşacaksın. Hesap soracaksın.
Hesap sorsam ne faydası olur ki? Ne söylerse söylesin affettiremez artık kendini.
Affetmek için değil, kendin için. Eğer susarsan bu ateş seni yakıp kavurur.
Karışmayayım, karışmayayım diyorum ama duramayacağım vallahi. Kızım, sen bu babanın Yıldız'a ettiklerinin acısı senden çıkıyor vallahi.
Yenge!
Niye yenge? Yalan mı söylüyorum? Yıldız, yoksam sen Kuzey'e çoluğundan çocuğundan çıksın diye beddua mı ettin kız?
Ne ilgisi var Nahide abla ya? Babam annemi kandırmamış ki. En başından söylemiş memleketinde bir nişanlısı olduğunu.
Aman söylemiştin olmuş. Her şey olacağına varmış işte. Ayrılmışlar.
Sen gördüğünü biliyorsun. Kalplerini değil. Sonuçta çocuklarının anası. Elbet görüşüyorlardır.
Merak ediyorsun değil mi?
Neyi?
Ben merak ediyorum. Barışırlar mı fındığım?
Sanmam. Ama bir yandan da...
Ee bir yandan da?
Yani tabii babamın adına konuşmak istemem ama... İnsan bir kere aşık oldu mu unutması zor olur gibi geliyor bana.